HASAN BASRİ YALÇIN. Her başarının bir maliyeti vardır. Nereden bakarsanız bakın, Türkiye'nin son 5 yıl içinde somut sonuçlar aldığı iki alanda hakkını teslim etmek zorunda kalırsınız. Birincisi, yurt dışında yapılan askeri operasyonlar. İkincisi, savunma sanayinde kat edilen mesafe. Son 5 yılda Türkiye defalarca dünyanın parmak ısırdığı askeri operasyonlar yaptı. Kendi ulusal çıkarlarını Azerbaycan'dan başlayıp Suriye'den Libya'ya kadar bir hat üzerinde güvence altına aldı. Şu an dünyada bunları yapan ikinci bir örnek yok. Bütün bunları yaparken de savunma sanayine dayandı. Yerli üretim silah ve mühimmatlarının etkinliği bu operasyonlarda defalarca kanıtlandı. Bunca başarının üzerine gurur duymamak olmaz. Ancak gurur tabii ki başımızı döndürmemeli. Bizim için gurur duyulacak bu işler başkaları için birer tehdittir. Bu nedenle zaferlerin ardından veya böylesi bir sürece girmişken ihtiyatı elden bırakmamakta fayda var. Siz kazandıkça düşmanlarınız artar. Dahası birçok kimse samimiyetle Türkiye için bu sürecin ne kadar sürdürülebilir bir siyaset olduğunu sorgulayabiliyor. Zaman zaman rastlıyorum. Tüm bu operasyonları destekleyen insanlar bile endişeye kapılabiliyor. Elde edilen başarıların korunması ve yerleşmesi için biraz soluklanmak gerektiğini söyleyenler var. Çünkü Türkiye bu iki alanda ilerleme kaydederken bir yandan da diplomatik yalnızlaştırma ve ekonomik baskılara muhatap oluyor. Birincisini pek önemsediğimi söyleyemem. Türkiye somut olarak kazandıkça soyut diplomasi alanında yalnızlaştırma gayretleri doğaldır. Ama bu gayretlerin Türkiye'ye somut zarar verme ihtimali düşüktür. Ancak ekonomik baskı meselesi önemli. Zira yaptığımız askeri operasyonlarda yerli silah sanayimizle ekonomik başarımızla orantılı olacaktır. Ulusal bağımsızlığın en önemli kaynaklarından biri ekonomik büyüklüktür. Bu nedenle Türkiye'nin diğer ülkelerle daha yumuşak bir ilişki biçimine geçmesi gerektiğini düşünmek de doğaldır. Böylece ekonomik baskılardan kurtulabileceğinizi ve diplomatik kuşatmaların kırılabileceğini düşünebilirsiniz. Ama bunun tek taraflı bir okuma ve iyimser bir yorum olduğunu söylemem lazım. Bu ülkeler neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Zaten Türkiye'ye yönelik baskıların temel sebebi de bu. İlişkileri biraz yumuşatmak istesek dahi onlar ne kadar razı olur. Türkiye'nin kazanımlarının kendi kayıpları olduğunu nasıl görmezden gelir? Savunma sanayimizi daha güçlü kılmak için ekonomik rahatlamaya kavuşmamız gerektiğini söylemek doğrudur. Ama bize bu rahatlığı diğer ülkelerin sağlayacağını düşünmek yanlıştır. Biz bu askeri operasyonları yapmasaydık, kendi silahlarımızı geliştirme çabasına girmeseydik, zaten bu sorunların hiçbiriyle karşılaşmazdık. Biz Pakistan'da Fransa'nın silah pazarına girdiğimiz için Fransızlar öfkeli.
Azerbaycan'da aynı işi yaptığımız için Rusya rahatsız. Doğu Akdeniz'de enerji planları suya düşen Almanlar huysuz. Kendi başımıza hareket edebildiğimiz için Amerika mutsuz. Örnekleri çoğaltabiliriz. Emin olun onlar Türkiye karşıtlıklarının sebebini çok iyi biliyor. Biz de yanılsamalara düşmeden ve nefesimizi tutarak bu süreci yönetmek zorundayız. Hasan Basri Yalçın. Profesör Doktor Kemal İnat. Zirve öncesi Türkiye-AB ilişkileri ve Türkiye'nin İrini'ye cevabı. Son bir hafta içerisinde Türkiye-AB ilişkilerinde iki önemli olumsuz gelişme yaşandı. Önce tartışmalı İrini operasyonu çerçevesinde görev yapan bir Alman savaş gemisinin Libya'ya ticari ürün taşıyan Türkiye bayraklı Roseline A isimli gemiye hukuksuz ve provokatif müdahalesi ve sonrasında Türkiye'nin AB, İtalya ve Almanya'nın Ankara'daki diplomatik temsilcilerini Dışişleri Bakanlığı'na çağırıp protesto notası vermesi gerginliği yaşandı. Ardından Avrupa Parlamentosu daha önce defalarca yaptığı gibi Türkiye'ye karşı taraflı ve düşmanca bir karara imza attı. Bağlayıcılığı olmasa da 2 hafta sonra yapılacak AB Liderler Zirvesi'nde alınacak kararları etkileyecek şekilde Türkiye'ye karşı yaptırım uygulanması çağrısı yapıldı. Her iki gelişmenin de Avrupa'daki Erdoğan ve AK Parti karşıtı kesimlerin Türkiye'ye karşı çok sert kararlar çıkmasını istedikleri Liderler Zirvesi öncesinde yaşanması bir tesadüf olmasa gerek. Yine bu girişimlerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendimizi başka yerlerde değil Avrupa'da görüyor, geleceğimizi Avrupa ile birlikte kurmayı tasavvur ediyoruz açıklamasının hemen ardından gelmesi de düşündürücü. Avrupa'nın Türkiye'ye yönelik yaklaşımı analiz edilirken en fazla dikkat edilmesi gerekli nokta bu konuda yekpare bir politika ve tavrın olmadığı gerçeğidir. Nasıl Avrupa ülkeleri Türkiye'ye yönelik politikalarını şekillendirirken bir farklılaştırmaya gidiyorlar ve ülkemizdeki bütün aktörlere aynı gözle bakmıyorlarsa bizim de Avrupa ile ilişkilerimizde bu farklı bakışları dikkate almamız gerekir. Bazı Avrupa ülkelerinin Türkiye politikası çok müdahaleci ve sertken bazılarının daha işbirliği odaklı olduğu görülüyor. Bunun yanında Türkiye konusunda en sert politika izleyen ülkelerde bile bu politikayı sorgulayan ve Ankara ile ilişkilerde işbirliğini öne çıkaran rasyonel kesimlerin var olduğunu da unutmamak ve onlarla işbirliği yollarını aramak gerekiyor. Ancak 2000'lerin ikinci yarısından itibaren gerek Almanya ve Fransa gibi AB ülkelerinin Türkiye'nin üyeliği konusundaki karşı çıkışları ve gerekse Türkiye'nin daha fazla bağımsızlığını öne çıkaran politikası nedeniyle Ankara ile Brüksel arasında yaşanan sorunların Avrupa'daki Türkiye karşıtı çevrelerin sayısını artırdığını da ifade etmek gerekir.
Bu gerçekler ışığında son gerginlik konularına değinmek gerekirse, her iki olayda da AB zirvesi öncesinde Türkiye ile ilişkileri gerginleştirip zirveden Türkiye konusunda ağır yaptırım kararları çıkmasını isteyen çevrelerin parmağı olabileceğini bilmek ve ona göre davranmak gerekir. Türkiye kuşkusuz gerek Libya gerekse Kıbrıs konularında kendi haklı çıkarlarının gereğini yapmaya devam edecek. Ama bunu yaparken AB'yi bir bütün olarak karşısına almaktan kaçınacak ve Avrupa'daki provokasyon peşindeki aktörlerin haksız karar ve eylemlerini göz önüne sermeyi sürdürecektir. Bu yüzden İrini Operasyonu çerçevesinde yaşanan gerginlikte Türkiye uluslararası hukuku esas alan bir yol izliyor. Ankara öncelikle Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile gerekli görüşmeler yapılmadan oluşturulan İrini Operasyonu'nun meşruiyetini sorgulayan bir açıklama yaptı. Zira Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Libya'ya silah ambargosu uygulanması konusundaki 2292 sayılı kararı, üye devletlerin tek başlarına ya da bölgesel işbirliği çerçevesinde Ulusal Mutabakat Hükümeti ile gerekli görüşmeleri yaparak silah ambargosunun uygulanmasına yönelik olarak Libya'ya giden ya da bu ülkeden ayrılan gemileri inceleyebileceklerini düzenliyor. İkinci olarak çarşamba günü yapılan MGK toplantısında bu meselenin görüşülmesinin ardından Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlıkları arasında oluşturulan çalışma grubunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasında değindiği sahadaki verilecek cevabın ne olacağı netleşmeye başladı. Buna göre Türkiye, 2292 sayılı Güvenlik Konseyi kararında kararlaştırılan silah ambargosunun denetlenmesi konusunda kendi savaş gemilerini sahaya gönderecek. Avrupa Birliği'nden farklı olarak Ankara'nın bu adımı Güvenlik Konseyi'nin ilgili kararına uygun olarak UMH ile gerekli görüşmeleri yaparak atacağına kuşku yok. Bu şekilde Türkiye hem Hafter tarafına silah taşıyan gemileri engellemeyi hem de Batı Libya'ya ticari malzeme götüren Türk bayraklı gemilerin Roseline A'nın yaşadığına benzer tacizlerle karşılaşmasını denetlemeyi amaçlıyor. Üçüncü olarak Türkiye, yapılan incelemede boya ve insani malzeme taşıdığı anlaşılan Roseline A'nın meşruiyeti tartışmalı İrini operasyonuna mensup bir savaş gemisi tarafından hukuksuz bir şekilde uzun süre yolundan alıkonulmasının yol açtığı ekonomik ve siyasi zararların giderilmesi için gerek diplomatik gerekse hukuksal yolları kullanmaya kararlı görünüyor. Zira söz konusu eylem yol açtığı ekonomik zararın yanında Türkiye'nin prestijine zarar vermeyi amaçlayan bir girişimdi. Fransa'nın Hafter'e silah desteğine göz yuman Almanya'nın Türkiye'nin ticaret gemilerine karşı müdahalesi başka nasıl tanımlanabilir ki? Profesör Doktor Kemal İnat.